Kuşları sıralıyoruz Mavişko'yla. Biz bu sıralamayı bugüne kadar nasıl yapmamış olabiliriz Maviş? Ya inanmıyorum bize gerçekten. Biz tabii ki burada papağan ya da muhabbet kuşu bekliyoruz. Çünkü Mavişko. Değil mi anneciğim? Ay geldi bak. Muhabbet kuşları da birer papağan arkadaşlar. O yüzden bir tabii ki. Çok tatlı. Bu ne böyle anneciğim, bakar mısın? Pelikan. Ay Maviş gagasına bak, inanılmaz. Görüyor musun? Ördek. Çok tatlı duruyor. Ama ben korkuyorum biliyor musunuz? O gagalarıyla Aa, güvercinler de Mavişko hep bakıyor onlara, böyle çatılara, camlara konuyorlar değil mi aşkım? Maviş'in arkadaşları diyebiliriz. Bu biraz korkunç. Bu da öyle. Ay çok güzel renkleri ama en güzeli bir bence. Değil mi aşkım? Çünkü muhabbet kuşları da birer papağandır. Değil mi aşkım? Ah benim bebeğim. Çok tepkisiz kaldın. Şoka mı girdin akrabalarını görünce?